Özel Sağlık Hastanemizden mutlu, huzurlu, sağlıklı günler dileyerek bugünkü yayınımıza hoş geldiniz demek istiyoruz. Bugün sizlere sertleşme bozukluğu konusundan bahsetmek istiyoruz. Ve konuyla ilgili uzmanımız operatör doktor Sayın Emir Akıncıoğlu hocamız bizlerle birlikte, üroloji uzmanımız. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Evet, bugün sertleşme probleminden bahsetmenizi rica ediyoruz. Öncelikle sertleşme bozukluğu nedir?
E, sertleşme bozukluğu halk arasında iktidarsızlık olarak da e, bilinen, bizim tıpta e, erektil disfonksiyon dediğimiz bir sağlık sorunu.
Evet.
Kabaca kişinin e, sağlıklı bir cinsel yaşantı için gerekli olan e, penis sertliğini sağlayamaması veya oluşan sertliğin yeterli kalitede olmaması ve veya bu sertliği sürdürememesi olarak tanımlanıyor.
Evet. Daha çok kimlerde görülür? Yaşa bağlı mıdır?
Ee, Yaşa bağlıdır. Ee, Yani yaş ilerledikçe e, sertleşme bozukluğunun da görülme sıklığı artıyor.
Hı hı.
Ee, Yani toplumdan topluma değişmekle beraber e, kırk yaş üstü e, neredeyse üç erkeğin birinde aslında görülebilen bir problem.
Hı.
E, Hastalarımız genelde utanarak, çekilerek veya sadece onların başına geliyormuş gibi e, üzülerek geliyorlar ama aslında inanılmaz yaygın bir sorun e, diyebilirim.
Hı hı. Hı hı.
E, Kimlerde görüldüğü yaş haricinde tabii psikojenik faktörler de olduğu için e, genelde e, ek sağlık sorunu olan e, ve e, stresli işlerde çalışan e, orta yaşlı erkeklerde de oldukça e, sık görüldüğünü söyleyebilirim.
Evet. Hı hı.
Burada genelde yaşla beraber bu e, penisin içinde sertleşmeyi sağlayan süngerimsi dokunun, kavernöz dokunun e, yapısının bozulması temel sorun oluyor hastaların çoğunda.
Hı hı.
İşte şekere bağlı, tansiyona bağlı, kolesterol yüksekliğine bağlı e, bu dokunun içine kan dolması bozulduğunda sertleşme bozulmuş oluyor.
Hı hı. Evet.
E, ama bunun yanı sıra e, nörolojik sebepler, yani sinirsel sebepler de sertleşme bozukluğu yapabiliyor.
Hı hı.
Hormonal sebepler de sertleşme bozukluğu yapabiliyor. Yani testosteron dediğimiz erkeklik hormonunun düzeyinin düşük olması veya başka hormon düzeylerinin prolaktin gibi anormal olması da sertleşme bozukluğu yapabiliyor.
Hı hı.
Onun dışında vasküler hastalıklar, bazı romatolojik rahatsızlıklar da sertleşme bozukluğu yapabiliyor. Aslında çok geniş bir yelpaze.
Evet, çok nedeni var. Ee, bunu da zaten gittiğimiz uzman hekimle birlikte bu nedenler tartışarak ortaya çıkarabiliriz ki ona göre tedavi belirleyelim.
Evet. Aynen, doğru.
Peki erken boşalma ile bir alakası var mı hocam?
Aslında sertleşme bozukluğunun erken boşalmayla değil, erken boşalmanın genelde ser, e, sertleşme bozukluğuyla alakası var.
Hı. Hı hı. Hı hı.
E, çünkü e, sertleşme bozukluğuyla gelen hastaların çoğunda bu duruma erken boşalma da e, eşlik ediyor ve eğer siz sertleşme bozukluğunu, yani iktidarsızlığı e, belli bir ölçüde düzeltirseniz o zaman e, erken boşalma problemi de çoğu hastada, her hastada demek pek mümkün değil ama çoğu hastada düzelebiliyor.
Hı hı. Evet. E, bu durumla alakalı olarak tedavi seçenekleri nelerdir? Nasıl tedaviler uygulanıyor?
E, tabii bu, öncelikle hastanın e, anamnezini, yani öyküsünü iyi almak lazım. Ne zamandan beri var? E, genel olarak bir depresif duygu durumu var mı? E, libido dediğimiz cinsel isteğinde bir kayıp var mı?
Hı hı.
Bunlara iyi bakmak lazım. Çünkü bunlar bizim e, psikojenik, yani ruhsal duygu durumla ilgili e, sorduğumuz sorular.
Hı hı.
Aynı zamanda e, bizi hormon eksikliği olup olmadığı konusunda da uyaran şeyler. Bunun dışında biz gelen hastada tedaviyi seçerken bazı kan değerlerine de mutlaka bakmak istiyoruz.
Hı hı.
İşte açlık şekeri gibi, kolesterol seviyeleri gibi, hormon seviyeleri gibi.
Evet.
Eğer bir hormon eksikliği varsa, testosteron eksikliği varsa testosteron replasmanı uyguluyoruz hastaya. Yan etkilerini tabii ki göz önünde bulundurarak.
Hı hı.
Eğer ki bir hastada düzeltebileceğimiz başka bir faktör varsa onun üzerine gidiyoruz ama çoğu hastamızda genelde yaşa bağlı, işte kolesterol, şeker hastalığı, tansiyon gibi sebeplere bağlı sıkıntılar olduğu için biz genelde ilk basamak tedavide ağızdan hapları tercih ediyoruz.
Hı hı.
İşte sildenafil ve tadalafil dediğimiz preparatları kullanıyoruz.
Hı hı.
Bunlardan da genelde olumlu geri dönüşler alıyoruz. Bundan fayda göremeyen hastalar için vakum cihazı veya şok dalga tedavisi uygulanabiliyor. Burada önemli olan şey şok dalga tedavisi uygulayacağımız hastada herhangi bir nörolojik bozukluğun olmadığını bilmek. Şok dalga tedavisinin şöyle bir artısı da olabiliyor. Ağızdan alınan haplara yanıtı da arttırabildiği gösterilmiş.
Hı hı. Hı hı.
Şu an güncel kılavuzlarımızda yeri olan bir tedavi. Bunlardan fayda göremeyen hastalar için penis içi enjeksiyonlar denenebiliyor.
Hı hı.
Ben çok fazla önermiyorum çünkü hastaların memnuniyet derecesi genelde çok yüksek olmuyor ama e, papaverin veya işte e, Trimix gibi bazı e, enjeksiyonlar penis içine yapılıp sertleşme sağlanabiliyor ama genelde ağrılı oluyor ve hastalar çok fazla tercih etmiyor.
Hı hı. Memnun kalmıyor.
Bunun dışında tabii son çare olarak cerrahi müdahaleler yapıp protez genelde kullanıyoruz.
Cerrahi müdahaleler var. Hı hı. Evet. Cerrahi e, tedaviler dediğimiz zaman protez mi aklımıza gelmeli? Başka bir teknik var mı hocam?
Genel olarak tabii penil protezler akla gelmeli.
Hı hı.
Bir dönem Venöz kaçak ameliyatları da e, yapılıyordu dünyada yaygın olarak.
Hı hı. Evet.
E, şu an o artık o terk edildi. Yani çok çok nadir endikasyonda çok çok e, az hastaya e, belki uygulanabilir ama biz artık e, veno oklüzyonun e, nasıl kaynaklandığını, bunun patogenezini daha iyi ortaya koyduğumuz için e, venligasyon ameliyatları artık güncel literatürde, e, güncel ürolojik yaklaşımlarda neredeyse terk edildi.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden cerrahiden anladığımız bizim protez ameliyatları.
Hı hı.
Burada da tek parçalı, iki parçalı veya üç parçalı penil protez dediğimiz protezleri takıyoruz. Kabaca ben farklarından bahsetmek isterim.
Lütfen.
Tek parçalı protezler e, daima e, sert duran bir e, penis e, kabaca etkisi yaratıyor.
Hı hı.
E, ve e, kişi e, bu protezi kıvırarak, e, şekil vererek kullanabiliyor.
Hı hı.
Artısı kullanım kolaylığı e, ve daha e, az e, arızalanması tabiri caizse, daha az enfekte olması.
Hı hı.
Eksisi tabii ki fizyolojik, sağlıklı bir erkeğin sertleşmesini taklit etmiyor.
Evet.
Çok parçalı protezler e, de e, kişi cinsel ilişkiye girmeyeceği zaman e, penisini inik durumda, e, erekte olmayan durumda tutabiliyor.
Hı hı.
E, sonrasında ilişkiye gireceği zaman da e, penis sanki gerçek bir ereksiyon olacakmış gibi erekte hale e, protezi kullanarak, şişirerek getirebiliyor.
Hı hı.
Getirebiliyor. E, artısı daha fizyolojik, daha sağlıklı bir ereksiyonu e, taklit etmesi.
Hı hı.
Eksisi ise e, hem cerrahisinin bir tık daha e, zor olması hem de bu tarz daha komplike bir e, düzeneğin yerleştirilmesi sebebiyle cihaz arızalanması, bunun enfekte olması, çıkartılmak zorunda kalması gibi e, şeylerle daha sık e, karşılaşabiliyoruz.
Hı hı.
Bu da çok parçalı protezlerin eksi yanı.
Gerçekten çok değerli bilgiler verdiniz hocam. Ee, tekrar görüşmek üzere sağlıklı sohbetlerde çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.